Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, saatiniz yerindedir. Ee, hiç hız kesmeden arkadaşlar saatte iki yüz kilometre hızla devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Japon motorsiklet mi, Çin motorsiklet mi? Hangisini almalıyız? Ee, önce Japon motosikletten başlayalım arkadaşlar. Birinci maddemiz kalite ve dayanıklılık. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Japon motosikletler Yamaha'dır, Honda'dır, Suzuki'dir ve Kawasaki'dir. Bu markalar Japon motosikletleridir ve arkadaşlar çok dayanıklılar. Tamam mı? Bunların malzeme kalitesi olağanüstü. Çok çok güzel bir malzeme kaliteleri var. Dayanıklı arkadaşlar bu, bu Japon motosikletleri. Niye? Çünkü arkadaşlar çok uzun yıllar sizi götürebilecek makineler bunlar. Zaten e, ikinci elleri de çok iyi durumda. Niye? Çünkü insanlar ikinci elden alıyor. Mesela Çin, Çin'de ikinci eli çok zor satılır arkadaşlar. Ama Japon bir motosiklet sahibiyseniz çok kolay e, ikinci ele de satabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci maddemiz yüksek teknoloji ve inovasyon. Arkadaşlar e, Japon motosikletleri çok, yani çok üst düzey demeyeyim de çok yüksek teknoloji ve inovasyona sahiptir arkadaşlar. Yani teknoloji derken mesela A B S'leri, T C S'leri, ne bileyim aklıma gelmiyor ama diğer teknolojiler de var arkadaşlar. Çok güzel teknolojileri var. Ne bileyim mesela Honda Africa Twin'de mesela CarPlay özelliği var. Çok güzel bir teknoloji arkadaşlar. Mesela bunda ee, Ducati'de yok mesela. B M W'de yok diye biliyorum. Yani çok güzel teknolojileri var arkadaşlar. Bir de inovasyonları var. Yani çok güzel pazarlama yapıyorlar arkadaşlar. Niye? Çünkü pazarlama, pazarlama markanın imajını falan gösteriyor arkadaşlar. Üçüncü maddemiz geniş model yelpazesi. Arkadaşlar e, Honda ve Yamaha'da çok geniş modellere sahipler arkadaşlar motosiklet açısından. Çünkü mesela Honda'ya baktığımız zaman ne bileyim Honda'da bir scooter vardır, e, adventure bir motor vardır, rally bir motor vardır, ne bileyim gezi motoru vardır gibi gibi. Yamaha'da keza aynı şekilde. Ee, arkadaşlar dördüncü maddemiz performans ve hız. Arkadaşlar performans ve hız dediğimiz zaman Yamaha ve Ducati öne çıkıyor. Kawasaki, Suzuki bunlar öne çıkıyor arkadaşlar. Bu dört marka. Ee, şimdi MotoGP'de Yamaha vardır, Honda vardır, hepsi vardır arkadaşlar. Çok hızlılardır, hep çok e, performans odaklılardır. Yani diğer model, bazı modelleri. Mesela bu modeller arasında e, Honda'da C B R modeli, e, Yamaha'da R serileri, ne bileyim Suzuki'de e, G S X R olması lazım hatır-, yanlış hatırlamıyorsam. Sonra Kawasaki'de Ninja serileri gibi gibi.
Arkadaşlar beşincisi servis ve yedek parça ağı. Arkadaşlar burası işte Japon motosikleti ve Çin motosikleti birbirinden ayıran çok güçlü faktörler. Çok güçlü faktör arkadaşlar. Servis ağı ve yedek parçaları. Ee, Çinli modellere nazaran çok gelişmişler arkadaşlar. Ee, son zamanlarda bir parça sıkıntıları var. Yani bütün e, motosiklet markalarında bu sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. Ona da yapacak bir şey yok artık. Kısmet diyelim, yapacak bir şey yok. Şimdi Çin motosikletlere geçelim arkadaşlar. Birinci, birinci maddemiz uygun fiyat arkadaşlar. Şimdi Japon bir motosiklet aldığınız zaman arkadaşlar çok pahalıya alıyorsunuz maalesef. Maalesef ki ülkemiz e, dolar kuru falan çok pahalı arkadaşlar. Aşırı pahalı. E, uygun fiyatlar arkadaşlar. Çok uygun fiyata bir Çin motosiklet alabilirsiniz. Ama işte e, kaliteden ve dayanıklılıktan ödün veriyorsunuz. İkinci maddemiz geniş model ve marka çeşitliliği. Arkadaşlar Çinli motosikletler, mesela Japon motosikletlerde dört tane marka var değil mi? İşte Honda, Yamaha, Suzuki, ee, Kawasaki. Bu dört marka arkadaşlar. Ama Çinlilerde bir sürü marka var arkadaşlar. Bir sürü. Mondial'inden tutun, e, R K S'sinden, ne bileyim Benda'sından, Benelli gerçi İtalyan malı ama son zamanlarda Çin'e geçti. Eee C F Moto'sundan bir sürü marka var arkadaşlar. Yani çok geniş modelleri de var arkadaşlar. Zaten bir markanın bir sürü geniş modeli var. Bir sürü. Yani on tane, on beş tane filan modeli var. Evet. Şimdi üçüncüye geçelim arkadaşlar. Ge-, e, gelişen kalite ve teknoloji. Arkadaşlar eskiler, eskilerde Çin motosikleti derken diyor, mesela Çin motosikleti dediği zaman bir insanın yani çok ucuz, kalitesiz, ne bileyim çabuk bozulan, parçaları, e, parça seviyesi çok düşük olan motosikletler aklımıza geliyordu. Ama işte son zamanlarda belirli markalar, işte bak, hala devam ediyor ama belirli markalarda, e, bu, bu kalite sorunu, e, ortadan kısmeten kalkmış durumda ama hala Japon motosikletleri geçemiyorlar maalesef. Ama yani gün gelir geçebilirler de ya da kafa kafaya gidebilirler. Şimdi, e, dördüncüye gelelim arkadaşlar, başlangıç motoru. İşte arkadaşlar siz bir motosiklet aldığınız zaman önce şimdi, e, annenizin karnında motosiklet sürmüyorsunuz değil mi? İşte ilk başta bir motosikletle başlıyorsunuz. Herhangi bir motosiklet olabilir. E, zaten arkadaşlar başlangıç motosikleti derken Çin motosiklet almalısınız. E, Bunu niye söylüyorum? Çünkü arkadaşlar çok ucuz fiyatlılar. Yani fiyatları, gerçi Türkiye'de pahalı arkadaşlar. Çin malı motosiklet de pahalı. Ama bir Japon motosiklete nazaran ucuzlar arkadaşlar. Yani kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Ee, zaten bir Japon motosiklet de yani bence başlanmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü yani başlanır da niye başlanmaz onu söyleyeyim. Arkadaşlar çünkü pahalıya alıyorsunuz, tamam mı? Daha öğreniyorsunuz. Debriyaj, bir nevi vitesi filan. Bunlar daha yeni öğreniyorsunuz. Motora yani ilk başlarda az çok ufak tefek bir zarar filan verebilirsiniz arkadaşlar. Düşürmeler falan filandır. İşte bu sebepten dolayı Çin motosikletle başlamak en doğru seç- seçim bence olabilir. Bu e, ülkenin durumu haliyle. İşte arkadaşlar arasındaki farklar bunlar. Ee, benim söyleyeceğim, söyleyeceklerim bu kadardır arkadaşlar. Ee, umarım ki motor fiyatları yani şu an çok aşağı, çok yüksek fiyatlarda satılıyor arkadaşlar. Yani değeri olmayan bir motorun fiyatı aşırı yüksek satılıyor. Aşırı yüksek. Mesela bir örnek verecek olursam mesela Honda'da Forza iki yüz elli scooter. Yani şimdi niye üç yüz yirmi beş bin T L satılıyor? Niye? Sebep yani. Ama şimdi bir Benelli mesela Benelli T R K beş yüz iki X'e baktığımız zaman beş yüz cc'lik motor, e, üç yüz yetmiş, aynen üç yüz yetmiş bin T L'ye satılıyor arkadaşlar. Yani niye? Niye böyle? Anlatabildim mi? Yani ya da mesela Yamaha'da gene bir scooter örneği vereyim. Yamaha'da mesela X-Max dört yüz bin T L'den satılıyor arkadaşlar. Yani tamam, kaliteli güzel de ama niye dört yüz bin T L arkadaşlar? Niye dört yüz bin T L? Bunu ben sorguluyorum arkadaşlar. Şimdi aklım ermiyor maalesef ama ne yazık ki fiyatlar böyle arkadaşlar. Umarım fiyatlar, e, en kısa sürede iner. Vatandaşlar da mağdur olmaz. İstedikleri motosikletleri satın alabilirler. <clears throat> İşte benim söyleyeceklerim arkadaşlar bunlar. E, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğen, beğendiyseniz arkadaşlar lütfen like ve aboneden esirgemeyin yani. beş saniyelik iş arkadaşlar. Yani hiçbir parada, e, para harcamanıza da gerek yok. Bir abone olsanız, ne bileyim like falan yorum atarsanız, e, çok sevinirim arkadaşlar. Daha yeni başlıyoruz, yeni gelişiyoruz. Umarım diğer videolarda daha kaliteli, daha iyi bir şekilde, e, sizlere video, e, çekebilirim. Güzel bir şekilde. E, hem ben zaten ben de öğreniyorum arkadaşlar. Ben profesyonel değilim. Ben de öğrenme aşamasındayım. Her gün yeni bir şey öğreniyorum arkadaşlar. Yani motosiklet bir tutkudur. Derler ya, motosiklet bir tutkudur arkadaşlar. Şimdi gelip de size burada arabayı anlatmıyorum. Niye? Çünkü araba sevmiyorum arabayı fazla. Motosiklet seviyorum. Niye? Çünkü, e, iki tek, e, dört teker bedeni, iki teker ruhu taşırmış derler. O sebepten dolayı arkadaşlar motosikleti ben çok seviyorum ve her gün yeni bir şey öğreniyorum arkadaşlar. Her gün. Yani her gün yeni bir şey öğreniyorum. Ee, öğrendiklerimi de size, sizle, siz değerli izleyicilere aktarıyorum arkadaşlar. Umarım yani Güzel bir şekilde ilerleyebilirim. Neyse, çok konuştum arkadaşlar. Çok boş konuştum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Umarım her şey düzelir. Bay bay.